Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'da biliyorsunuz buff'lar var, nerf'ler var. Arkadaşlar bu buff'lar, nerf'ler e, galiba duyduğum kadarıyla bir bildirim geldi. Gizli Tesla'ya, e, Dart'a ve Golem'e büyük ihtimal nerf ya da buff geldi. Bu ikisinden birine buff ya da nerf geldi arkadaşlar. Kesinlikle bilmiyorum nasıl oyun değişti. Yeni bir güncellemeler gelmiş falan filan. Öyle bir bildirimler geldi arkadaşlar. Bu arada siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Sizlerle birlikte her zaman iyiye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni kanalımla sizlerle birlikte büyüyeceğiz inşallah. Allah'ın izin verdiğiyle basacağız, gideceğiz. Ya biz bu oyunun prosuyuz ya. Ne diyor? Ücretsiz diyor. Alalım abisi. Neymiş bu ücretsiz olan? on tane ok. Gerçekten de çok önemli bir şeymiş. Neyse şöyle bakalım en son nerede kalmış arkadaşlar. Bu arada siz, sizinle birlikte başka dışarıda oynamıyorum bu arada. Sadece sizle birlikte oynuyorum bu oyunu. Ee, çünkü niye? Ee, level level olsun. Birlikte gidelim, birlikte eğlenelim. Ee, hem yenildiğimi görün. Baştan başlıyoruz. Hani Clash Royale sonuçta baştan başlıyoruz. Siz de görün yani. En baştan beri en baştan başladım. Bugün üçüncü videomuz. Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Çok güzel yerlere gidiyoruz. Ee, okçumuzu basalım hadi. Yapacak bir şey yok. Yapacak gerçekten bir şey yok. Neyse o barbar dursun biraz. Belki değiştirebiliriz. Belki bunu koyabiliriz. Neyse şöyle bakalım. İlk maçımıza bir gidelim bakalım şöyle. Evet karşımıza yüz altmış kupalı biri geldi. Bir ejderha resimli. Bir sinirlenelim şöyle. Hayırdır amına tövbesi. Küfür etmeyelim de hayırdır diyelim yani. Şöyle koyduk. Oo çok fena geldi. Tamam. Bu buna yeter bence şu an. Hmm. Sıkıntı çok büyük. Sıkıntı çok büyük. Ama biz ona şu an bir iyi güzel bir baskı yaptık bence. Hayır. Yapma. Yapma. Güzel. Tamam. Bitti. Ya hayırdır dedik. Verdik şeyimizi, gidiyoruz, basıyoruz anasını satayım. Haydi bakalım diğer savaşımıza geçelim. Buradan üç tacımızı alıyoruz. Önümüze bakıyoruz babuş. Sıkıntı yok. Şöyle tıklayalım, ne geldi yine amına koyayım diyoruz. dört yüz altın. Olsun, idare ederiz. Sıkıntı yok. Yani bence şu an destemiz güzel ya. Sıkıntı yok destemizde. Biz devam edelim bence. Basalım. Bir iki savaş daha atalım beyler. Karşımıza yüz seksen dört kupalı elektrik kluk diye biri gelmiş. Sıkıntı yok. Devimizi yolluyoruz. Silahşörümüzü yolluyoruz. Üf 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 üf. Hemen bir Pekka lazım buraya. Hemen bir Pekka lazım.
Çok kötü oldu. Hemen minyon atmamız lazım. Ne? O da mı Pekka yaptı? Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, bitti bu maç. Sinirlenelim şöyle. Tamam, bu maç bitti. Bence hiçbir şey koymama gerek yok artık. Bitti ya. Ben dedim beyler, bit, yani bu maç biter yani. Çok basit, easy. Hadi lan diyoruz ve üç yıldızla, üç tacımızla devam ediyoruz. Sandıklarımızı bir açalım şöyle. Oh my shit. Ne oluyor lan? Ben de güzel bir şey gelecek sandım ya. Meğersem silahşörmüş. Tamam, devam edelim beyler. Sıkıntı yok. Ee, ikinci arenaya mı geçtik? Yo. Alalım. Çok altın alıyoruz bu aralar. Hayırdır ya. Beyler bu arada sizin dışında ben evde oynayayım mı? Siz ne diyorsunuz? Yani yükseltelim mi? Bu şu an çok mu erken? Ben bilmediğim için yorumlara yazmayı unutmayın. Ben sizle birlikte büyümek için, hani siz de görün diye sıfırdan, ben de sıfırdan oynuyorum. Ben bayağıdır oynamıyorum. Çok oynamamıştım ben bu oyunu zaten. Önce, önceden de çok oynamamıştım. iki yüz on dokuz kupalı Halloween Raven ne? Hello Raven geldi. Hemen dev. Silahşör. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen biz de mini Pekka'mızı yollayalım. Oo. Arkasına okçuyu yolladık mı biter bu maç. Bu maç çok ciddi biter arkadaşlar. Yani imkanı yok. İmkanı yok. Çok güzel. Ya bizi yenecek adam karşımıza çıksın ya. Hayırdır yani. Evet, dev yolladı. Hayırdır diyoruz. Zaten o yollamasına gerek yok. Silahşörümüz halletti. Hiç sıkıntı yok. Çok relax. Çok güzel. Profesyonel bir şekilde yeniyoruz abisi. Hemen bir saldırı da atacağız. Çok güzel. Sonraki ödül diyor. Şöyle bir bakalım. Ee, koleksiyon... Bilmiyorum şu iyi mi ya? Bence barbar yerine konulabilir bence bu. Bence güzel ya. Tamam, ben bunu kullanıyorum. <laughs> Hani güzele benziyor o yüzden. Seviye atladık, sıkıntı yok. Nerede? Hah.
Beşinci seviye yaptık. Kullanalım bence biz bunu. Nereye koyalım? O güzel soru. dört dört dört. Barbar ya. Tamam. Let's go. Çok güzel. Evet, bir savaş daha atacağız bakalım. iki yüz. Aa, aynı kupalı geldi. Güzel. Güzel güzel güzel. Ama biz her zaman proyuz. Biliyorsunuz beyler. Hemen Goblin kafesini koyalım. Bakalım ne işe yarıyor. Ah be, keşke şuraya koyaydım. Aa, güzel lan. Çok güzel. Minyon da atalım. Oo. Of. Bayağı iyi bence. Bence bayağı iyi bu arada. Evet evet. Onu ben <laughs> fark ettim. Ya şu an bizim ne yapacağız? Şimdi çok güzel bir taktik yapacağız hemen. Hemen devimizi yolladık. Arkasına okçu. Hemen şunu... Tamam. Hiç yani imkanı yok yani şu an. Çok büyük bok yedi. Sıkıntı yok. Minyon var. Haydi geçmiş olsun. Aa, olmadı. Haydi geçmiş olsun diyoruz ve videomuzu noktalıyoruz. Boom. Bitti. Bu da burada biter diyoruz. Ya arkadaşlar ben çok eğleniyorum bu arada Clash Royale oynarken, videosunu çekerken de eğleniyorum. Eğlendiğim şeyleri de yapmak istiyorum. Sizlere paylaşmak istiyorum. Siz de umarım keyifli izliyorsunuzdur. dört yıldız diyor. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Goblin kulübesi bence güzel bu. Güzel bir şeye benziyor. Şş, ne oldu? Sıkıntı yok. Şurada bir ödülümüz var galiba. Oo, yüz otuz altın. Bunu açalım, videoyu kapatalım beyler. Taş geldi. Goblin geldi. Şövalye. Okçu yirmi iki tane çok geldi. Dev güzel. Kule prensesi geldi. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ee, bir sonraki videoda neler yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hep bütün yorumları inceliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.